İlham gelmiyor. Bir eksiğim var. Aa, buldum. Minibüs. Evet. Bana minibüs lazım. Ben tahminlerimi hep minibüste yapardım. Bana minibüs getirin.
Minibüs mü?
Evet, minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam.
Başlarım şimdi senin minibüsünden! Bana bakın. Şuna minibüs taklidi yapın. Hadi, iskemleleri ortaya koyun.
Yan otur, az benzin yakarsın. <laughs> Sen de muavin ol. Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Yavaş girmek yok. Muavin, hadi bağır bakalım.
Hadi Topkapı, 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 Topkapı.
Hadi arkadaşlar dalın.
Hey! Yavaş! Yavaş be! Gitme ya! Hey dur! Allah!
Önüne baksana be!
Çek şunu şimdi!
Ne işin var senin minibüsün dışında? Ezilirsin, gir içeri. Aa. <laughs> Şşt, buradan olmaz, kapıdan. Dolaş da gel bakayım. Şoför, arabayı çalıştır.
Nasıl yani?
Bilmiyor musun? Öğret bakayım. Hah, işte böyle.
Hay Allah! Şuna bir tokat patlatın!
Dur ben vurayım. <laughs>
Bir daha terbiyesizlik yapma!
Ulan kel, motoru çalıştır.
Gider gibi sallanın. Hay Allah! Müziği unuttuk. Şoför! Teybe kaset koy. Minibüs müziği olsun. Ben de diyordum niye ilham gelmiyor? Sesini biraz daha aç.
Yallah. Tamam mı?
Belki bulabilirsin, koş peşinden yarinin, belki bulabilirsin. Kabahat sendeyse özür dilemelisin, özür dilemelisin. Koş peşinden, giderse geri dönmez, yerinden vazgeçmez. Koş peşinden al getir, gururun fayda etmez.
Son yarışın atı şüpheli.
Tamam Kazım abi. Son yarış şüpheli oynanacak. Ben telefonla sonucu sana bildiririm. Peki abi. Oyuna para yatırılmayacak. Koftiden oynanacak.
Günün 1400 metrelik çim pist yarışında Uğurtay Paydar ve Gökhan başa baş bir mücadele çıkartıyor sayın yarışseverler. Son 600 metrede Gökhan'ın hemen gerisinde Şüpheli'yi görüyor. Atlar toplu halde gidiyor ve yarışın favorisi Şüpheli yarışı arkadan takip ediyor. Uğurtay önde, Paydar ikinci, Gökhan üçüncü.
Ben Kazım, söyle.
Şüpheli sonuncu geldi abi.
Ne? Şüpheli sonuncu mu geldi?
Şüpheli sonuncu olamaz.
Ama olmuş! Sonuncu olmuş!
Demek bir eksik var. Tabii var.
Ne?
Tahmin yaparken dinlediğim kaset yok. Şiki Baba kaseti. Bu kaseti bulun.
Şiki Baba kaseti?
Hı.
Şiki Baba kasetini bulun.
Şiki Şiki Baba var mı?
Yok efendim.
Yok ha?
Yok.
Affedersin kardeşim, şiki şiki baba var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Şiki şiki baba var mı acaba?
Maalesef yok efendim.
Bir şiki şiki baba rica etsem?
Yok.
Yok ha. İstediğiniz kaseti bulamadım.
Her tarafı iyice aradın mı?
Aradım.
Gene de bulamadın mı?
Bulamadım.
Şimdi ne olacak?
İçinizde bu şarkıyı bilen var mı? O zaman bu iş yatar.
Ben biliyorum.
Güzel. Sen kaset gibi söylersin. Ha, bir şey daha var. Benim bindiğim minibüste yaşlı bir kadın vardı. Sonra başucumda duran kokan bir adam vardı. Onlar da olmalı.
Ulan insanı deli etme, nereden bulacağız bunları? İçinizden biri koca karı olsun, biri de kokan adam. Hay Allah!
Sallanın bakayım. Koca karı, dedikodu yap.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına.
Daha kırıt.
Ah dostlar, bende bir gelin var düşman başına. Bizim beye bile kafa tutuyor. Benim oğlanı avcunda oynatıyor.
Gel şarkıya başla.
Ya böyle bir gelin görülmüş müdür? Ne bulaşık yıkar, ne çamaşır yıkar. Bizim gelinin aklı fikri hep gezmekte. Bir de bizim mahallede Şaziment Hanım var ki Allah korusun ya.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, Elif meri turi. Şuna bir tokat patlatın!
Ben vurayım.
Ha? Ha? Ha ne diyordum?
Kel şarkıya devam et.
Bu Şaziment Hanım. Devamlı borç yapıyor şekerim.
Şiki şiki baba, aynı aynı yaba, Elif meri turi.
Kasaba borç, manava borç, herkese borç. Ama altında da son model bir araba. Devamlı geliyor borçlarını toplarız diyor.
Gel fakiri yaba.
Nereden geliyor bu yoğurdun bolluğu bir türlü bilmiyorum. Bir türlü de kendisine soramıyorum tabii.
Son yarış Nazlı olmalı.
Bu Şaziment Hanım'ın bir de dünya efendisi bir bey var. Mükremin Bey. Zavallıcığın ağzı var dili yok. Bu kadının elinden kim bilir neler çekiyor.
Kel!
Her zaman söylüyorum onu bulmuşsun buna mı diye.
Son yarış Nazlı.
Ama bir türlü anlatamıyorum ki.
Şiki şiki Nazlı, aynı aynı Nazlı.
Kadın kadın değil şekerim. Canavar.
Nazlı sonuncu geldi abi. Diğerleri tuttu.
Tabii tutmaz. Neden tutmadı?
Hı?
Söyleyeyim. Önemli bir şey eksik de ondan. Göreceksiniz. Hepsi tutacak.
Neymiş o eksik?
Hakiki minibüs getirin.
Ne? Hakiki minibüs mü getireceğiz? Yahu sen aklını mı kaçırdın?
O zaman bu iş yatar. Şakadan minibüs olur mu? Ya hakikisi ya da bana eyvallah.
Dur, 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 dur. Minibüs muhakkak lazım. Kaseti de bulun.
Hadi bağır.
Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Hemen gidiyor Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen. Acele edelim Topkapı. Hemen gidiyor, hemen gidiyor.
Dalın.
Hadi Topkapı.
Allah kahretsin be.
Şu elini çek şuradan.
Bir dakika, basma üstüme!
Bir dakika ya.
Başla bakayım. Sen de kaseti koy.
Aha! Hepsi tuttu Kazım abi.
Evet. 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 Güzel. Aferin Niyazi. Bütün tahminlerin tuttu. Hadi bakalım. Şimdi yarınki yarışlar için çalış.
Tamam.
Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen Topkapı. Topkapı hemen Topkapı. Topkapı hemen.
Dalın.
Dalın, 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 Topkapı, Topkapı.
Her seferinde itiyorsunuz, durun biraz. Şu minibüse sırayla binsek olmaz.
Çek elini be, çek! Ah bacağım! Dur bir dakika binelim be!
Rezil olduk be.
Oh. Hepsi tuttu Kazım abi. Altılı tamam. Tam 45 milyon verdi. Keşke oynasaydın.
Evet. Evet, seni dinliyorum. Evet. Evet. 45 milyon mu? Vay be! Keşke oynasaydık. Altılı çok para verdi.
Üzülmeye gerek yok patron. Maden nasıl olsa elimizde.
Doğru söylüyorsun. Bu sefer yüklü oynayacağız. Hem de bütün servetimi ortaya koyarak. O zaman milyarder olacağız. Kazım'ın imparatorluğunu ilan edeceğiz. Haydi Niyazi, göster kendini.
Göstereceğim.
Sana 5 milyon vereceğim. Hayatın kurtulur.
Sahiden bu salağa o parayı verecek misin? Ha, verecek misin?
Verir miyim? Yem atıyorum. Daha candan oynasın diye. Oynasın, sonra icabına bakarız. Haydi Niyazi, başlayalım.
Kazımcığım.
Evladım, hadi çocuğum sen de konuş. Hep ben konuşuyorum ama biraz da sen konuş.
Kazımcığım. Bütün yarışlar tamam. Al.
Yarışlar neredeyse başlayacak. Ben oynamaya gidiyorum.
Arkadaşlar bu fırsat elimize bir daha geçmez, anladın mı? Ben Niyazi'nin yazdığı atları gördüm, oynamaya gidiyorum. İsteyen gelsin.
Yürüyün bakalım keresteler. 4 saat sonra don gömlek kalacaksınız. <laughs>